Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut. Bugünkü konumuz uzun vadeli hisseler. Hangi hisseler uzun vadede kurumlar tarafından çok fazla öneriliyor? Neden uzun vadeli diyorum? Çünkü getiri potansiyelleri en yüksek olan hisse senetleri hangisi? Hangi şirketlerin hisse senetleri en yüksek getiriyi sunuyor? Aslına bakarsanız konumuzun başlığı net bir şekilde bu cümleyle anlatabilirim. Dolayısıyla çünkü çok da fazla soru geliyor bana. Yani işte benim elimde bir miktar para var. İşte ben bu hisseye e, minimum bir sene bakmayacağım. Benim ihtiyacım yok. Köşeye koyayım. Çocuğum çocuğumun geleceği için e, alacağım bu hisseyi tarzında. Şimdi böyle hisseleri nasıl bulabiliriz? Hangi hisseler bunlar falan tarzında yorumlar var. Ya ben de dedim ki ya bu çok basit bir yöntem var. Aracı kurumların, ki birazdan göstereceğim. Aracı kurumların e, yüksek getiri potansiyeli sunmuş oldukları hisse tahminleri var. Yani hisseler var. Biz sadece bu hisselere bakarak, tekniğine bakarak, temeline bakarak buna biz de karar verebiliriz. Sonuçta bu aracı kurumlar S P K'ya, S P K'ya üye, e, piyasa profesyonellerini içerisinde barındıran aracı kurumlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla piyasa profesyonellerinin seçmiş olduğu hisselerden yürümek bence çok da önemli. Dolayısıyla bugünkü konumuz hangi hisselere, hangi şirketler en yüksek getiri potansiyelini sunduğunu bizlere söylüyorlar. Yani hangi şirketlerin hisselerinde en kuvvetli yükseliş hareketi yaşanacak ve bunu söyleyen aracı kurumlar kimler? Hem orta hem de uzun vade noktasında bence güzel bir çalışma olacaktır ve bu hisseleri alarak bu getiri potansiyelini yakalanabileceğine ilişkin beklentiniz de olacaktır haliyle. Çünkü ondan dolayı alıyorsunuz. Gelin dilerseniz bu hisse senetlerine şöyle kısaca bakalım. Çok fazla hisse senedi var ama ben aralarından sadece altı tanesini aldım. Bu altı tanenin özelliği de en yüksek altı tane. Yani en yüksek getiri potansiyeli sunan altı hisseyi aldım. Gelin dilerseniz bu hisseleri önce gösterelim. Sonra da teknik olarak bir analizlerine bakalım. Evet değerli yatırımcılar, gelin bakalım hangi hisselermiş. Şimdi şöyle bakıyoruz da, hatta şuradan da açalım. Bakın ilk etapta Akfen, Yenilenebilir Enerji, Teknosa, Kardemir, e, Turcas Petrol, e, İş Menkul Değerler ve Astor. Bakın burada altı tane hisse var. Peki az önce de dedim, yani bu altı hissenin özelliği neydi? En yüksek getiri potansiyeli sunan, yani şirketlerin yorumları noktasında, bakın altını çiziyorum. Şirketlerin yorumları noktasında en yüksek getiri potansiyeli sunan altı tane hisse belirlenmiş. Peki biz bu altı hisseyi nasıl buluyoruz? Şimdi bakın. Görüldüğü gibi burada bir tane liste var. Liste epey uzuyor gidiyor. Bakın aşağı doğru iniyorum. Örnek verelim.
Örnek verelim. Mesela bunların hepsi endeks üstü getiri sağlaması muhtemel hisseler. Bakın şimdi ilk etapta Akfen Yenilenebilir Enerji endeks üstü getiri sunmuş. Kim sunmuş değerli yatırımcılar? Kurum adı Tera Yatırım. Tera Yatırım demiş ki bugün kapanış noktasında yirmi bir altmış altı olan Akfen Yenilenebilir Enerji'ye, tabii bugün yapmadı ama hani bugünkü kapanışı alıyoruz şu anda. Çünkü yüzdeliği o şekilde hesaplayacağız. on iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde demiş ki Akfen'e bu elli dört lira dört kuruş. Yani elli, e, özür diliyorum elli dokuz lira dört kuruş. Yani elli dokuz sıfır dörde kadar yükseliş potansiyeli taşı, taşıyor. Peki bugünkü kapanışı neydi Akfen Yenilenebilir Enerji hissesinin? yirmi bir altmış altı. Dolayısıyla yüzde yüz yetmiş iki buçuk gibi bir yükseliş potansiyeli bize sunuyor değerli yatırımcılar. Şimdi diğer taraftan hatta bir e, analize bakalım. Şöyle e, teknik grafiğe de. Şimdi bakın mesela Akfen Yenilenebilir Enerji, burada trilyon tane e, hareketli ortalamalar var. İşte ben genelde buraya altın oranları e, diziyorum. Zaten hepiniz biliyorsunuz bunları. sekiz, yirmi bir, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört ve iki yüz otuz üç. Bakın mesela seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama yirmi iki kırk sekizdeymiş. Burayı kırmışız. Dolayısıyla yirmi altmışlara kadar gevşeme ihtimali var gibi bir görüntü söz konusu. Şimdi şu ortalamaları şöyle en azından uzun vadeleri kaldıralım. Şimdi burada Akfen kaç demişti bana? Fiyat elli dokuzlar değil mi? Tam elli dokuz, ya bayağı yukarıdaymış. Yani şuralara kadar yükseliş hareketi bekliyor. Vade yapısı yok bu arada. üç ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra değil. O bakımdan dolayı or-, ya orta vadede olacak ya da uzun vadede olacak. Öteki türlü yani üçe katlayacak hali yok. Çok kısa vadede katlarsa zaten çok büyük sürpriz olur. Şimdi tekniğine bakalım. Tekniğine bakalım. Diyelim ki elli dokuz seviyesinden e, satacağız. Aynı Tera Yatırım'ın e, bize önerdiği gibi. E peki ben elli dokuza satacağım ama nereden alayım diye soracak olursanız o zaman da kısa vadede bir teknik analiz yapmak lazım. Çok hızlı bir şekilde deriz ki bakın şu bölgeden şurayı biraz daha daraltalım. Şuradan şu bölgeye kadar net bir yukarı doğru hareketlenme olmuş. Gelin bunun çok hızlı bir şekilde Fibonacci seviyesini alalım. Bakın yirmi üç on beş yüzde ellisi Fibonacci aşağı doğru kırılmış. Dolayısıyla yirmi yetmiş iki ve aşağıda on yedi yirmi beşlere kadar hala geri çekilme ihtimali var. Zaten yirmi bir altmış altıdan kapatan bir fiyatlama olduğu için artık geri çekilme hareketinin bir miktar daha devam ederek yirmi yetmişlere kadar, yani ortalama doksan kuruş bir liralık daha düşüşle beraber yirmi yetmişlere kadar bir gevşeme ihtimali söz konusu. Çünkü on iki seksen dört otuz üç kırk altı yükselişinin Fibonacci altmış bir nokta sekizi yirmi yetmiş ikilerden geçiyor. Zaten olası bir yirmi, yirmi yetmiş ikinin kırılımında on dokuz buçuk hatta yukarılarda on yedi yirmilere kadar gevşeme olur ki, olma ihtimali kuvvetli görünür ki buralar çok ciddi bir potansiyel sunabilir alım noktasında. Yani görüldüğü gibi şu yükseliş hareketinin düzeltmesi devam ediyor ama altın orana yaklaşmışız. Yakından takip. Dolayısıyla bir daha dönüyorum. Bakın Tera Yatırım on iki Mart tarihinde elli dokuz sıfır dört hedef fiyatlı ve bugünün kapanışına göre yüzde yüz yetmiş iki nokta elli sekiz, yani yüzde yüz yetmiş üçlere yaklaşan bir e, yükseliş potansiyeli öngörüyormuş. Hangi hissede? Akfen e, yenilenebilir enerji. Şimdi bir başka hisseye bakalım. Şimdi daha öncesinde e, şöyle bakıyoruz da mesela Garanti Yatırım yirmi bir Mart'ta e, bir rapor çıkartmış. Sonra yirmi beş Mart'ta başka bir rapor daha çıkartmış ve demiş ki e, seksen lira on kuruş e, seviyesinde e, Teknosa hedefimiz var demiş. Yine orta uzun vadede seksen lira on kuruş. Peki Teknosa kaçtan kapatmış değerli yatırımcılar? otuz yedi seksen ikiden. Dolayısıyla yüzde yüz on bir oranında çok kuvvetli bir yükseliş potansiyeli bana sunuyor. O, o zaman hemen gelin Teknosa'daki grafiğe bakalım. Akfen anlaşıldı. Bakın Teknosa'da yine aynı şekilde net bir geri çekilme hareketi var. Ee, şöyle e, şimdilik şu ortalamaları kaldıralım. Bana yarayan ortalamalar kalsın. Şimdi değerli yatırımcılar, gördüğünüz gibi bakın Teknosa'da hala geri çekilme hareketi devam ediyor. Şuraya çok kısa bir yükselen trend koyabilirim. Şöyle bir yükselen trendim var. Şurayı birazcık yaklaştıralım. Evet, bu programda bu huyunu sevmiyorum. Bir türlü alınmıyor çünkü. Şöyle yaptığımızda evet şimdi olacak. Olacak dedim ama olmadı. Allah Allah. Gerçekten yani bir grafik göstereceğim size. <laughs> Bayağı bir boğuştum burada. Şimdi şuraya bastığımız zaman çok şükür oldu. Çok şükür oldu. Şimdi değerli yatırımcılar, ee, görüyorsunuz şu an hissedeki durumu. Şöyle yapalım, bir de iyicene nokta atışı yapalım. Evet, şimdi bakın seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamasını da kırmasıyla, yani otuz dokuz yetmişleri de kırmasıyla aşağı doğru hareket devam ediyor. Artık biz ben e, burada şöyle bir unsur da yapabilirim. Öncelikle onu size net bir şekilde dile getireyim. Şimdi bir kere buradaki geri çekilmelerin devam etme ihtimali kuvvetli. Şimdi yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalama otuz altı yetmiş ve e, yükselen trendde net bir şekilde otuz beş otuzlardan geçiyor. Dolayısıyla ben diyorum ki buradaki bir miktar daha gevşeme marjı var. Dolayısıyla otuz altı yetmiş ve otuz beş otuzlarda alım yönünde pozisyonlar denenebilir mi? Teknik olarak bu bana söylüyor zaten, ama otuz beş otuzların altında otuz iki yetmişlere kadar, otuz iki seksenlere kadar baskılanma süreci için stop loss'lara riayet edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu bölgeler bir fırsat sunabilir. Öncelikle onu size net bir şekilde söyleyeyim. Ha, ama diyorsanız ki yok ben daha garanticiyim. Ben ona, oralardan almam. Ben yükseliş hareketinin oluştuğunu görmem gerekiyor. Ve yukarı doğru tatmin edici bir yükseliş hareketi görülürse Eren Bey alırım. Zaten seksen lira hedef var. Ben garanti e, yatırıma güveniyorum ve seksen liraya kadar hisseyi taşıyacağım. Dolayısıyla bana net bir seviye söyleyin derseniz de bakın E, şu bölgeden gelen, yani elli beşlerden gelen alçalan trendin direnci kırk dört altmış beşlerden geçiyor. Yani bu direnç yukarı doğru kırıldığında Teknosa'da bir e, alım denenebilir değerli yatırımcılar. Tabii ki bu tamamen teknik analiz bana ne söylüyor? Ben onun şu anda derdindeyim. Yani direnç kırıldığında al dediği için bu alım denenebilir tabirini kullanıyorum. Yoksa tabii ki alım satım stratejisi e, kapsamında değil bu yapmış olduğunuz videolar. Dolayısıyla burada bakın tekrar hatırlatalım. Görüldüğü gibi Garanti Yatırım net bir şekilde demiş ki seksen lira on kuruş hedefimiz var. Bugünkü kapanışta hesaplandığında yüzde yüz on bir nokta yetmiş dokuz oranında bir yükseliş hareketi yapıyor bu potansiyeli yapıyor. Şimdi diğer taraftan Kardemir'e bakalım. Burada iki Kardemir var ama aynı. Ak Yatırım yayınlamış. Ee, daha öncesinde bakın burada mesela şöyle bir unsur var. Daha öncesinde Ak Yatırım yedi Kasım'da kırk dört lira hedefli bir e, tahminde bulunmuş. Sonra Kasım'dan sonra iki bin yirmi dört yılının, yani içinde bulunduğumuz yılın otuz Ocak tarihinde bir rapor daha yayınlamış ve herhangi bir şekilde hedef fiyatını değiştirmemiş. Ama bugünkü kapanışta, yani yirmi bir yirmi dört ile kapatan bir Kardemir'de bugünkü kapanışta e, Ak Yatırım'ın hedefine göre, yani kırk dört liralık hedefe göre yüzde yüz yedi oranında bir potansiyel sunuyormuş. Daha doğrusu yüzde yüz yedi oranında bugünkü kapanışta kıyaslandığında Ak Yatırım'ın e, hedefi kırk dört lira. Bakalım şu anda Kardemir'deki durum ne? Peki bir de ona bakalım. Çünkü zaten hemen hemen bütün hisselerde bir gevşeme olduğu için bakın Kardemir'de yine yüzde dört buçuklara yaklaşan bir geri çekim, hatta yüzde dört buçuklara aşkın bir geri çekimi var Kardemir'de. Bakın değerli yatırımcılar, Kardemir zaten net bir şekilde düşüş hareketi içerisinde olduğunu görüyoruz. Buradaki e, yükselen trendin kırılmasıyla beraber bakın nasıl bir kuvvetli düşüş hareketi söz konusu. Burada yapılacak analiz artık oldukça basit. Şöyle bir Fibonacci seviyesi çizeriz ve e, altmış bir, hatta şurayı daha net görün diye ben şurayı bir pembe yapayım. Herhalde şu pembeyle çok daha net görebilirsiniz. Evet bakın e, net bir şekilde yirmi üçlerin de aşağı doğru kırılmasıyla artık şu e, on iki doksan dokuz otuz üç yükselişinin Fibonacci altmış bir nokta sekizi olan yirmi altmış üçlere kadar oldukça yaklaşmışız. Zaten olası bir yirmi altmış üç kırılımında şöyle bakıyorum da on sekiz doksan ama daha çok on yedi yirmilere kadar da baskılanabilir Kardemir, ama altmış bir nokta sekizler gerçekten önemli. Çünkü burada destek çalışmış, burada yaklaşmış, alım gelmiş, şimdi tekrar buraya doğru yaklaştık. Bakalım buradan dönecek mi, ama bilin yirmi altmıştan aşağı kırıldığı bir senaryoda on yedi yirmi on yedi otuzların bile önü açılabilir ama en nihayetinde Ak Yatırım'a göre eğer kırk dört lira olacaksa, ki ben bu hedefe gideceğine e, yönelik bir yorum yapıyorum. Yani gidip gitmeyeceğini tabii ki bilmiyorum, ayrı mesele, ama diyelim ki gitti, düşüş hareketleri uzun vadedeki bir perspektifte mal toplamak, ucuza hisse alma noktasında size avantaj sağlayacaktır. Pozitif bir görüntü olacaktır. Trade ile kısa vadeli yatırımda değil, orta ama özellikle de uzun vadedeki analizlerdeki düşüşlerde hisseler toplanır. Sonuçta uzun vadede Borsa İstanbul'daki ya da Kardemir gibi E, ülkenin en önemli e, şirketlerinden bir tanesinde bu derece e, keskin ve sert düşüş hareketi sonsuza kadar devam etmeyecektir değerli yatırımcılar. Şimdi diğer taraftan bir diğer hisse e, Turcas Petrol. Turcas Petrol'de yatırım finansman e, bu konuda raporu yazmış ve dokuz Ocak tarihinde bu raporu yazmış. kırk dokuz liralık hedef vermiş. Bugünkü kapanışta yirmi dört liraymış Turcas Petrol. Dolayısıyla da şöyle bakıyorum, yüzde yüz dört oranında yüksek, gerçekten çok kuvvetli bir e, oransal bazda yükseliş potansiyeli artık barındırıyor son dönemdeki düşüşle beraber. Bakın Turcas Petrol'deki durumda tam olarak burada ekranlara yansıyor değerli yatırımcılar. Ortalamalarda çok net bir yoğunlaşma var. Buraların üstü test ediliyor birkaç gün. Bakın bir, iki, üç, yani üç gündür test edilmiş ama dördüncü günde artık nefesi yetmeyince aşağı doğru bir hareketlenme var. Burada artık yirmi üç altmışları yakından takip edelim. Çünkü olası bir yirmi üç altmış aşağı doğru kırılımında yirmi ikilere kadar baskılanmanın sürme ihtimali var. Hatta çok kısa şöyle bir Fibonacci çalışmasında evet yani yirmi iki altmış değil mi? Kaçtı şurası, bir daha bakalım. Evet, yirmi iki yirmi bir altmış bölgesi. Hatta buraların aşağı doğru geçilmesi on dokuz otuzlara kadar da e, düşüş hareketlerini tetikleyebilecek bir unsur. E, dolayısıyla burada henüz e, henüz e, yukarı doğru bir dönüş, e, yani şuradaki kar realizasyonlarının, yani bakın on altı yirmilerden otuz yirmiye kadar yaşanan yükseliş hareketinden sonraki yaşanan şuradaki geri çekilmeyi kar satışı olarak nitelendiriyoruz ya. İşte bu kar satışı henüz sonlanmış diyemiyoruz. Ama e, dikkat, yani e, şöyle baktığım zaman e, yirmi üç altmışların altında e, yirmi iki yirmi bir altmışlara kadar geri çekilme ihtimali hala söz konusu ama bir daha söyleyelim. kırk dokuz liralık hedefi var uzun vadede, orta uzun vadede yatırım finansmansın ve en yüksek getiri potansiyeli sunan, şöyle bakıyorum, dördüncü hissemiz değil mi? Çünkü bir, iki, burasını üç sayacağız. iki tane var. dört tabii. Şimdi bir de İsmen'e bakalım. Yani iş menkul değerler. İş menkul değerleri de yine Tera Yatırım e, yapmış ve e, Tera Yatırım tabii ki çok daha öncesinde bir e, rapor yazmış. bir Kasım'da, iki bin yirmi üç yılının bir Kasım'ında bu raporu yazmış. E, elli dokuz lira seksen bir kuruş, yani elli dokuz seksen birlik bir e, hedef fiyat belirlemiş. Ama tabii ki e, buranın yüzde yüzden ötesine çıkmasının sebebi son dönemde yaşanan düşüş hareketi. yirmi dokuz yetmiş sekize kadar geri çekilmiş mesela, bugünkü kapanış bu. Dolayısıyla sürekli düştüğü için getiri potansiyeli de artıyor. Yani hedef fiyata gideceğini varsaydığımızda oransal bazda e, tabii ki e, getiri potansiyeli artıyor. Dolayısıyla iş menkule de baktığımız zaman yüzde yüz, yüzde yüz bire yaklaşan bir yükseliş potansiyeli artık bize sunuyormuş. Şimdi iş menkul değerlere şöyle baktığım zaman evet, iş menkul değerlerde de net bir e, geri çekilme hareketi var ama bakın çok kritik bir seviye, yani uzun vadedeki yirmi dokuz kırk üçten geçen iki yüz otuz üç günlük üstel hareketli ortalamasına yaklaşan bir fiyatlama olduğunu görüyorum. Hadi burası yani yirmi dokuz kırklar aşağı doğru kırılırsa yirmi yedi altmışlara kadar düşüş marjı oluşabilir. Ardından tekrar yön yukarı doğru dönebilir mi? Dönebilir. Ama şunu net bir şekilde bileceğiz. Eğer ki yirmi dokuz kırk aşağı doğru kırılır, hatta bu güçle beraber yirmi yedi altmışların yani şu bölgenin de altında bir kapanış olursa fiyatların yirmi üç otuzlara, yirmi bölgesi, hatta yirmi bölgesine kadar da on dokuz doksan, yirmi üç otuz yani bu seviyelere kadar baskılanma ihtimali söz konusu olacak, oluşacaktır ki bir daha söylüyorum, bu durum çok net bir şekilde bizim için ee, eğer ki şu elli dokuz seksen birlik hedefe gideceğini varsayıyorsak, ki varsayıyoruz şu anda, dolayısıyla buradaki getiri potansiyeli, getiri noktasındaki olası oran, muhtemel oran daha fazla art-, artacaktır. E, uzun vadeli düşündüğümüz için borsadaki hisse senetlerindeki düşüş hareketi daha ucuza hisse senedi alma noktasında bizim için avantaj olacaktır. Bir diğer hisse de, son hisseye de şöyle Astor bakalım. Çünkü e, Astor'a da, çünkü bakın burada Kardemir yazıyor. Yatırım finansman yapmış ama zaten Kardemir'i az önce konuştuk. E, Astor'a baktığımız zaman Phillip Capital burada bir rapor yayınlamış ve bu yılın bu yılın Ocak ayının on altısı, yani on altı Ocak iki bin yirmi dörtte demiş ki Astor yüz yetmiş yedi lira seksen kuruşa gidebilir. Bu potansiyeli taşıyor ve bizim hedef değerimiz bu demiş Phillip Capital. Kaçtan kapatmış değerli yatırımcılar? doksan iki sıfır beş. Dolayısıyla yüzde doksan üç nokta on altı oranında bir potansiyel sunuyor bana Astor. Bir dönemin çok fazla konuşulan kağıdı bugün de görüldüğü gibi yüzde dört nokta üç oranında sert sayılabilecek bir geri çekilme yaşanmış ve Astor'da gerçekten görüntüye baktığım zaman bir miktar daha düşüş hareketinin devam etme potansiyeli kuvvetli. Özellikle de özellikle de doksan dört buçukların altında kaldığım sürece bakın seksen üç, seksen üç yirmi, seksen iki buçuk bu bölge, yani şu bölgeye kadar düşüş hareketinin devam etme ihtimali var. Hele seksen iki buçuktan aşağı geçtiği bir ortamda neredeyse altmış dokuzlara kadar, altmış sekiz doksan, altmış dokuz bölgesine kadar da düşüş marjı söz konusu olabilir. Şu anda buraları konuşmak için erken ama e, yani bir daha söyleyelim. Yani şuraların altında kaldığım sürece, ki burası doksan dört buçuklarda, e, seksen üç yirmi, e, seksen iki kırk, seksen iki buçuk, yani bu bölgelere kadar geri çekilme ihtimali var. Tabii ki uzun vadede yine bana bir fırsat sunacaktır. Evet, liste bu şekilde. Burada fiyatlamalar var. Bakın hatta şöyle çok yavaş yavaş aşağı doğru ineyim. Burada yüksek getiri potansiyeli barındıran e, hisseler var. Hatta şöyle bilerek e, şöyle aşağı doğru iniyorum ki yani ekranı da durdurup inceleyebilirsiniz. Hangi kurum son olarak, güncel olarak en son hangi tarihte, e, hangi şirketle alakalı endeks üzeri getiri önermiş ve hedef fiyatı neymiş? Bu hedef fiyatla bugünkü kapanışa göre nasıl bir getiri potansiyeli bana sunuyormuş? Buradan listeye bakın, net bir şekilde bakabilirsiniz. Oldukça yavaş iniyorum aşağı. Tabii burada sıralama olduğu için de getiri potansiyelleri e, liste aşağı doğru gittikçe e, çok doğal olaraktır ki azalıyor. Bakın mesela Turkcell'de yüzde kırk yedi demiş Ak Yatırım. Bugünkü kapanışa göre hedef fiyatı doksan sekiz buçukmuş. Aşağı doğru iniyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş inelim.
Hani bunu neden yaptığımı anladınız. Ee, burada bakmak istediğiniz zaman bir e, ekranı durdurup büyüttüğünüzde burada hisseleri görebilirsiniz. Zaten artık yüzde yirmi dört yetmişlere geldik. Eğer orta uzun vadede yüzde yirmi beş yaptıysa zaten <laughs> yani bugünkü enflasyonla çok başarılı bir e, yatırım olmamış demektir. Evet değerli yatırımcılar, e, burada konuyu kapatalım. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Sizden bir şey rica ediyorum. E, videolarıma abone olursanız ve e, videoları diyorum pardon <laughs> videoları beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız e, çok mutlu olurum. Bana gerçekten manevi bir güç olur. E, burada herhangi bir maddi çıkar yok. E, tamamen sizler için, e, sizlerin önünü açmak için, sizlere daha iyi, daha nasıl güzel bilgiler verebilirim derdinden başka hiçbir dert e, taşamıyorum. Popülerite olsun, para kazanma olsun. Gerçekten inanın bana, samimiyetime zaten inandığınızı biliyorum. Hiç öyle bir derdim yok. Tamamen istediğim şey e, daha fazla kişiye ulaşabilmek, e, bilgi birikimimi, e, piyasa tecrübelerimi daha fazla kişiye aktarabilmek ki daha fazla tecrübelenin, tecrübelenin, daha fazla finansal okuryazarlığa sahip olun ve borsadaki şu testere dönemlerinde ee, çok canınız yanmasın, minimal zararla çıkın. Çünkü bakıyorum testere dönemi var. Normal. Burası borsa. Hiçbir kimseye garanti para sunmuyor ama para kazanan yatırımcılarımıza, traderlara baktığımız zaman devlet başa kuzgun leşe mantığıyla hareket ediyorlar. Devlet baba bizi kurtarsın. Öyle bir şey yok. İşte bu noktaya düşmemek için, e, bu tarz e, ilginç isteklerde ve yorumlarda bulunmamak için bilgi birikim ve e, finansal okuryazarlığı arttırma noktasında bir amacım söz konusu. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.